Vallahi ben kendi adıma söylüyorum. Kaskımı, montumu, pantolonumu, eldivenimi, her şeyi kullanıyorum. Çünkü kendim garanti almayı seviyorum. Çünkü bir şey gelirse başıma olabilecek en az hasarla ayrılmak istiyorum ama motosikleti nasıl koruyacağım onu düşünüyorum. Bazen uykularım kaçıyor, bazen ya başına bir şey gelirse ne yaparım? Hele bu döviz kurunda, hele bu zor şartlarda yenilemek çok zor. O yüzden motosikletimizi hep güvence almamız gerekiyor. Bunun için de o güvenliği, o rahatı bize sağlayan bir firma var. Şimdi alkışlarınızla sahneye Quick Sigorta'yı çağırıyorum. Sayın Ahmet Yaşar Bey, benim çok güvendiğim ve gerçekten beni çok rahat uyumamı sağlayan birisi. Benim için aslında bir sedatif kendisi, yani bir uyku ilacı gibi. Çünkü onun sayesinde rahat uyuyabiliyorum. İzin verirse Ahmet Bey'de plaketi ben vermek istiyorum. Quick Sigorta'ya, Türk motosikletçisine ve motosikletlerimize verdiği destekten ötürü sonsuz teşekkürler. Sayın Ahmet, bir şey söylemek ister misin Ahmet Bey?
Yiğit Bey, çok teşekkür ediyorum. Tayfun Bey bu sene bazı markaların aramızda olmadığını söyledi. Biz açıkçası geçen sene fuar gerçekleşemedi biliyorsunuz. Duyduğumuzda hemen yerimizi korumak istediğimizi bildirdik. Çünkü bizim için bu sizlerle bir arada olma fırsatı. Yani bir ticari iş olarak görmüyoruz bunu. Zaten ilk günden beri biliyorsunuz artık. Hiçbir zaman öyle görmedik. Hem Quick Sigorta hem Maher Sigorta Grubu, artık bir kardeş şirketimiz de var, Corpus da var. Corpus da motosiklet dünyasına elinden gelen desteği sağlamaya çalışıyor. Biz her iki şirketimizle birlikte her zaman her fırsatı sizlerle birlikte olmak için değerlendiriyoruz. Sizlerle enerjimizi artırıyoruz, yenileniyoruz. İnşallah bu sene festivallerle de bir arada olmaya devam edeceğiz.
Quick, pratik, quick, ekonomik, pratik, ekonomik, pratik, anında sigorta. Quick.